Sinüzit tedavisinde medikal yöntemler mutlaka ilk seçeneğimiz. Nedir bunlar? Mutlaka enfeksiyondan şüpheleniyorsak mutlaka uygun bir antibiyotik. Eğer çok inatçıysa belki burun içinden alınmış bir sürüntü ya da burun salgısından bir tetkik yapılarak uygun antibiyotik seçimi, bakterinin hangi tip olduğu bulunarak uygun bir antibiyotik seçiminden sonra antibiyotikle tedavi birinci seçenek. İkincisi mutlaka burun içindeki ödemi alacak ilaçlar veriyoruz. Bu bazen burun damlaları olabiliyor, bazen steroid dediğimiz kortizon türü spreyler olabiliyor. Bir başka şey özellikle son yıllarda çok görmeye başladık. Alerjik fungal sinüzit, yani mantara bağlı alerjik olarak ortaya çıkan sinüslerdir. Bunda da tomografik görüntü çoğu zaman bize ipucu verir. O zaman mutlaka uygun bir antifungal mantar tedavisiyle bu hastalığı düzeltmek mümkün. Bazen sistemik olarak kortizon kullanmamız gerekebilir. Bazen özellikle Türkiye gibi bir ülkede deniz suyuyla burnu bol bol yıkamayı, yani burun lavajı dediğimiz yöntemlerle burun içindeki koyu salgıları yok etmek tedavide ciddi bir adım oluşturacaktır. Çocuklarda özellikle burun içinde yabancı cisim varsa ya da kuşkulanıyorsak bunların çıkartılması antibiyotik tedavisine ya da burun medikal tedaviye mutlaka yardımcı olacaktır.